E, Yeter Hanım, bunu da koyuyorum.
Koy kızım koy. Ne bulursan koy, bana sorma. Hülya, bu da senin olsun.
Aa, ama bu çok kıymetli Yeter Hanım. Olmaz. Yani çok sağ olun. Ama olmaz, alamam.
Bak sen de benim kızım sayılırsın. Hadi al, benden hatıra kalsın sana. Hülya, kararımdan dönmem biliyorsun değil mi? Hadi.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Ben bir de size bakayım.
Anneciğim, abime söylesek hasta olduğumu. Bak belki o zaman rahat rahat kalırsın da.
Hayır Gülsüm, hayır.
Ya niye bu inat? Niye?
Kimseyi üzmek istemiyorum. Hadi hadi sen bana yardım et.
Başka bir şey istiyor musun?
Yok.
Ferhat, bak biliyorum için hiç rahat değil. Ne olur gitsen sakin sakin konuşsan annenle azıcık, ne olur.
Benim içim rahat. Sıkıntı yok. Bence sen de düşünme.
Nasıl düşünme Ferhat, ben çok üzülüyorum ikiniz için de.
Sana az çektirmedi o. Unuttun galiba bunları. Ben ona söyledim. Bunun hesabını senden sorarım dedim. Şimdi kimseyle hesabım da kalmadı. Sen de takma kafana. Hadi çalış çalış.
Ferhat o senin annen. Annen, ötesi yok. Yanlış yapıyorsun.
Bence daha fazla konuşmayalım. Birbirimizin kalbini kırarız. Gerek yok. Hadi gel. Mert'in odasına devam.
Bu neyin inadı anlamıyorum ki. Ya anne bir kere daha konuşsak.
Gülsüm, ısrar etme lütfen.
Ya bak senin bir torunun daha olacak. Ondan nasıl ayrı kalacaksın?
Gülsüm, mevzu kapandı.
Ya niye bu inat? Niye? Ben anlamıyorum.
Yiğit bekliyor.
Abicim sen bir şey söyle bari.
Ne için?
Kalsın.
Herkesin kendi kararı. Saygı duymak lazım.
Abidin haklı kızım. Abidin, sen bu evdeki en aklı başında insansın. Her zaman da öyle oldun. Kendine iyi bak. Gülsüm'e de.
Herkesi kandırabilirsin ama beni kandıramazsın. Senin içinden diğer yarın gidip o kadına sarılmak istemiyorsa ben de Aslı değilim. Yapma işte.
Yok öyle bir şey. Yine ettiğim falan da yok.
Benim içim hiç rahat değil Ferhat. Gerçekten değil.
Çok düşünüyorsun Aslı, düşünme.
Ya ne demek düşünme? Bak annen çok değişti. Bir şey oldu kadına. Ya dedi sen bu evde otur, bu evi kendin evin gibi belli. Bu ev sana emanet, bu aile sana emanet dedi. Ya bu, bu öyle basit bir toparlanıp gitme meselesi değil. Başka bir şey var bu işin içinde.
Hakkını helal et.
Hülya su getir. Yeter Hanım.
Anneciğim aç gözlerini ne olur anne. Anneciğim.
Ay merak etmeyin. Bir şeyim yok. Tansiyonum oynadı herhalde.
Anne.
Merak etme kızım. İlacımı içmedim ondan oldu. Şimdi içerim geçer.
Ne ilacı?
Tansiyon ilacı canım. Çantamda, ben şimdi içerim, merak etme.
Sizin tansiyonunuz mu var?
Aslı dur. Dur dur ben alırım.
Tamam ben...
Dur dur ben alırım.
Yeter Hanım bu ne?
Aslı.
Bir, bir dakika.
Aslı.
Bu tansiyon ilacı değil.
Ya tamam tamam. Tamam Aslı. Ne olur Ferhat'a bir şey söyleme. Lütfen.
Gülsüm. Ne oldu? Nasıl annem, iyi mi?
Kendine geldi ama iyi değil.
Nasıl ama iyi değil?
Değil işte. Ölüyor. Sen inadından vazgeçmediğin için. Senin yüzünden ölüyor.
Ne diyor bu Yiğit?
Bir türlü affetmedin annemi. Ya hepimiz affettik. Abim affetti, ben affettim. Annemiz dedik. Affetmeyi seçtik. Ama sen? Sen inadın yüzünden, gururun yüzünden kadına bir kere anne bile demedin ya.
Gülsüm, tamam. Sakin ol, böyle değil. Beyninde tümör varmış abi. Herkesten saklamış. Biz de yeni öğrendik.
İyileşmek istemiyor, tedavi olmak istemiyor senin yüzünden. Abi sen de bir şey söylesene. Halledeceğim demedin mi sen ya? Onları bu yüzden bir araya getirmedin mi? Barışsınlar diye çağırmadın mı abimi? Konuşsana.
Neden bunu bana söylemedin?
Çünkü annem de senin gibi inatçı. Senin öğrenmeni istemedi, hiç kimsenin öğrenmesini istemedi. Annem ölüyor.
Yiğit.
Annem ben katil oldum. En büyük günah işledim.
İlaç tedavisine başlamakla iyi yapmışlar, en doğrusu şu an. Yani kaçıncı evrede bilmiyoruz tabii şu an ama. Sen içini ferah tut. Çünkü doktoru zaten en doğru tedaviye başlamıştır.
Tedaviyi bırakmış ama.
Bırakmamış işte, çantasında duruyor ilaç Gülsüm.
Almıyor. Öyle kalmıştır çantasında. Söyledi doktor diyorum ya.
Her geçen zaman aleyhine işliyor ama bunu fark etmesi lazım.
Tekrar tedaviye başlamayı kabul etse ben eminim çok çabuk iyileşecek.
Tabii, tabii ki. Deli misin sen? Bak zaten eğer tümör gerçekten tehlikeli bir bölgede olsa doktor cerrahi müdahaleyi kabul etmez, yapmaz. Anlatabiliyor muyum?
Ama işte yaşamayı istemesi lazım Aslı. Annem yaşamak istemiyor.
Tamam bu ama bu bir süreç Gülsüm, sen daha iyi biliyorsun. Annen hiç kolay bir hayat yaşamamış. Şu an yaşamak istemiyor değil, gücü yok. Hayatında en sevdiği adam hayatını mahvetmiş, gitmiş ona ihanet etmiş. Oğlu bir taraftan, diğer oğlu bir taraftan. Ya şu anda böyle hissetmesi çok normal ama sen umudunu yitirme lütfen. Biz el birliğiyle onu ikna ederiz. Ayağa kaldırırız, sen merak etme. Tamam mı? Yitirme umudunu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.